దీనికి మొగుణ్ణి తగిలిద్దా, కిలాడి బుల్లోని ఒక్కడిని చూడండి డాడీ.
Gülme lan!
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda.
Gözlerime bak, yalan söyleme, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak.